Ay, he, onun haberim yok. Dur kapatalım. Çünkü fazla su geldi. Ha, yaptım ha. Kapattım hatta. Küreye gerek yok ya. Gel gel. Ne yapacaksın küreği? Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Herkese hayırlı sabahlar. Bugün Konya'ya gideceğiz ama sabah erkenden bahçemizi suluyoruz gitmeden önce. Ve ben Adnan Bey'e yardım ediyorum. Açtın mı kızım? Ha? Gel yakından göster nasıl yapıyorum. Nereden gelebilirsin? Fasulye ekmişiz buraya, salatalık. Ayağına su geliyor Aslı.
Aa.
Açtın oraya, kapat. Ay terliğin şimdi ıslandı. Ay şurayı.
Bak burada da var.
Bakma gitti, su bitti.
Toprak kalmamış. Şuraya gel isterseniz. Evet, kapatabilirsin. Şuraya şeye akıtacağım zaten. Telaş etme, buraya akıtacağım al. Şu şeyler sulansın. Bir haftaya kadar bunlar susuz kalacak. Yani susuz ne ama yeterli bu kadar bir hafta için. Sulama bitti. Gel bak nasıl kazdık gösterelim gel.
O tarafları sulamıyor muyuz? Anne.
Ha?
Orayı sulamayacak mısınız?
Nereye?
Orayı.
Yok, sulamayacağım. Buraya kazdık dün. Gel.
Mısırlar sulansın mı diyor babam.
Ha?
Mısırlar sulansın mı diyor babam.
Mısırlar mı?
Hı.
Yok ya, kazdın ya. Bence öyle kalsın. Buraya baban dün kazmış bütün buraları. Çok güzel yapmış gerçekten. Gelene kadar bunlar böyle dinlenecek. Gel.
Bir haftaya kadar bir değişim olur mu?
Hı?
Değişim olur mu biz gelene kadar?
Göreceğiz işte o zaman değişimi. O zaman değişim göreceğiz inşallah. Böyle çok güzeller değil mi?
Evet.
Şu an burada nasıl gözüküyor? Buradan göster gel. Şöyle. Şuradan gel. Ay babam bunu nasıl sökmüş ya? Bu kavun çıkmış da bunu sökmüş. Ekersek çıkar mı acaba? Bir ekelim Aslı. Göster.
Ya tutar ya tutmaz ama tutarsa
Kavun mu?
kavun. Baban kazarken şey koparmış. Orayı çok güzel kazmış baban. Bu taşları gelince seçeceğiz inşallah. Zaman buldukça. Allah izin verirse inşallah. Gel kızım. Oradan gelebilecek misin?
Gelirim.
Böyle mi gidelim? Bahçemizin son halini geri git oradan gidelim.
Niye?
Bak bahçemizin son halini göstererek de gidelim. Şunu buraya bırakayım da ben bu yaprakları toplayacağım. Orada sarma yapacağım. Evet sarma yapacağım. Onun için bunları toplayacağım. Bu yaprakları. Sanki geçen sene biz gelene kadar tekrar yaprak. Onlar kartlaşır biz gelene kadar. Yaprağı toplarken böyle toplarsan daha düzgün olur. Biz onu geçen sene sanki bunun yaprağı daha inceydi ha? Nasıl ben anlamadım. Ay, gitti. Orada sarma yaparız inşallah. Zeytinyağlı mı yapak, şeyli mi yapak? Bu sefer zeytinyağlı mı? <laughs> Tamam, bu sefer zeytinyağlı yaparız. Sizin istediğiniz olsun bu sefer.
Şunlar da o tarafa gitmiş. Bunları daha sonra keseceğiz. Şimdi kalsın. Biz bunu geçen sene ektik. Demek ki yani ekersen asma hemen olabiliyor. Bir de düşün, geçen sene sulamadık. Sulamadığımız halde bakarsın. Ne? Böyle yapraklarımızı topladık. Bu kadar çıktı. Buna da çok şükür. Maşallah, berekallah. Neyse şunu toplayayım mı? Bak. Şunlar var da yalnız bunlar çok ufak oluyor. Yavru gibi. Şimdi şuradan gidelim. Bak burada patlıcan ekmişiz. Göster. Patlıcanlarımız bu durumda. Bakalım geldiğimizde nasıl olacak. Gösterelim. Biberlerimiz de böyle. Biberler. Gel. Burada baban zibil ıslatmış. Kuru ya, ıslatmış şeylere koyacak. Bunlar da domateslerimiz. Bunlar Adnan Bey daha önce ekmiş. Yani 2 ay önce bunlar ekildi. Ama ufakları daha sonra ektik.
Burada reyhanımız var. Bak kokusuna.
Hmm.
Çok severim.
Niye kadar tane?
Domatesler böyle maşallah. Subhanallah. Gel.
Salatalık yok mu?
Var işte orada gösterdik.
Hı.
Burada mısırlarımızı ektik bak böyle bir sıra.
Geçen sene olmamıştı mısırlar.
Bir sıra. Bu sene olur inşallah. Geçen sene niye olmadı biliyor musun?
Su yok diye mi?
Evet. Şu incirimize de bakalım. Ay subhanallah. Gel bak.
Ne o?
Bu dayın ekti bize bu inciri. Şöyle bak.
İncir mi bu? Aa!
Bu olmak üzere. Ay. Daha olmak üzere biz gelene kadar bu olur İnşallah.
Hangisi?
Daha bu.
Bir tane mi sadece?
Bu bir tane burada. Burada da sonradan bunlar çıkmış bak. Bu birkaç tane verim veriyor yani. Bu birinci, bu ikinci verim bak şunlar. İkinci verim, bu birinci verim.
Hmm.
Bu büyüyünce inşallah çok güzel incir yiyeceğiz Allah izin verirse. Burada da bamyamızı göstererek. Bamyamızı da buraya ektik böyle bir sıra. Şöyle göster. Geldikten sonra bakalım ne durumda olacak bunlar. Şu anki bamyalarımız böyle. Ufak. Şöyle bir sıra ektik.
Brokoli ektiniz mi?
Brokoli şimdi olmaz. Kışın kızım o.
Hı.
Ama birkaç gün sonra yani bir ay sonra değil yani bir ay sonra evet artık evet brokoli, lahana olması için erken ekmek gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Geldikten sonra ıspanak da ekeriz. Ispanak da yiyelim diye.
Aa, evet.
Çünkü su bol ya.
Karalahana da olmaz mı?
Su kara lahana yani mor lahana da ekeceğiz inşallah.
Mor lahana yani.
Başka karnabahar da ekeriz.
Ha, evet.
Başka ha o marul da ekeceğim inşallah geldikten sonra.
Marul, marul. Hı hı.
Haydi. Hatta keşke şetillerini ekseydik tohumunu. Şimdi gidip ne yapacağız biliyor musun? Gidip naneyi bir de maydanozu biçeceğiz. Gelene kadar tekrar canlansın diye olsun. Bayrama kadar tekrar verir. Şunlar da. Dün de kısır yapmıştık ya. Şunlar artmıştı.
Masayı götüreyim içeriye.
Anne kısır bitti mi?
Yok bitmedi.
Hı.
İnşaata götürün inşaata. Şunları buraya poşete koyuyorum. Biraz daha olsaydı tam bir tencere doldururduk. Yani bunlar kadar. Hani bir tencere dolmasa da yine. Ay. Hı.
Şuna bağlıyor. Aa, Adnan, bunu niye kaldırdın?
Hı? Niye?
Ya şey, bunu yapıyordu.
Açık değildi ki.
Ya açıktı.
Yok.
Açık bu.
Ne yapacaksın ki?
Şey, çayı koymuştum dedim, çay içersin. Dur şey.
Bir paket şey vardı yediniz mi?
Getir, Adnan şeyi getir.
Suriye ekmeği vardı yediniz mi?
Çaydanlığı getir.
Hı?
Suriye ekmeği vardı yediniz mi?
Getir kızım. <coughs> Aslı gel.
Allah'ım.
Ben sabahtan bunu koydum.
Bunlar burada mı kalacak?
Çökeleğimiz burada. Çökelekler daha biraz daha ister. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bunlar.
Gelecekler mi bizimle?
Ha?
Bizimle mi gelecekler, burada mı kalacak?
Bunlar bence götürün.
Bence de gelsinler.
Bunlar böyle bir poşete koyarız böyle düzgün bir yere. Dağılmasınlar diye, anladın mı? Ya da bir şeye mi koyak? Bir kutuya ya da bir şeye, bir tasın içine.
Kağıtlara saralım mı?
Yakışır mı?
Hı.
Araba ben şimdi. Araba uzun uzun. Kesin diyorum.
Yeter mi bu kadar bize çay? Yeter mi?
Hmm.
Yeter.
Var nerede? Var gelsin.
Şimdi kahvaltımızı koyacağız. Kekik toplamıştık ya. Ama o kekikler daha salatasını yapamadık.
Hayır. Niye gidiyorsun lan?
Hmm.
Onu götüreceğim.
Anne.
Şimdi çökeleğimiz şimdi kağıtlarla saracağız şimdi burada. Bu sefer battal boyu yaptık.
Hı hı.
Bunları böyle poşete koyacağım. Bunlar tam daha kurumamış ya. Beraber götüreceğim. Burada kağıdını da değiştireceğim.
Hepsini götürmüyor yani.
Götürmek zorundayım. Niye biliyor musun? Daha kurumamış ya.
Hı.
Onun için götürmem lazım. Sanki.
O nereden aldın bunu? Nereden aldın? Hı?
Şöyle bunlar şey düzgün bir yere koyun. Şey.
Sen suyu.
Evet.